Derse başlıyorum. Şunu yukarı taşıyorum. Şunu da buraya atıyorum. Futur bir. Futur bir arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Gelecek zaman. İki çeşitli bizim bir future'umuz olacak. Futur bir, Futur iki. İngilizceden geliyor bu future bir, future iki. Biri normal geç, gelecek zaman, biri de planlı gelecek zaman. Biri İngilizce'deki will, diğeri de İngilizce'deki I'm going to. Going to fiili. Planlı gelecek zaman. Atıyorum ki yarın saat sekizde uçağım var. Yarın saat sekizde uçuyorum. Uçacağım. Planlı. Biletim kesilmiş. O Futur iki. Bu ise Futur bir. Bu arkadaşla aslında biz defalarca gördük. Nereden gördük biliyor musun? Şimdiki zamanda gördük. Şimdiki zamanla geniş zamanda aslında biz şimdiki zaman kalıbıyla gelecek zamanı gördük. Ama artık Futur bir gelecek zamanı gelecek zaman olarak alıyor. Yani e, cek, a, cak ile alacak. Geldik. Almanca'da gelecekte gerçekleşecek bir eylemi ya da niyeti belirtmeye yarar. Tahmin de vardır. Atıyorum ki Galatasaray Fenerbahçe'yi yenecek. Kanka telefonla konuştuğum ses tonundan anladım ama sanki Ozan yarın bize gelecek gibi. Bir tahmin de var. Yağmur yağacak gibi duruyor lan. Baksana hava karardı. Bu şekilde bir tahmini de var. Ama planlı bir durumdan öte gelecekte olabilecek bir durumu ifade ediyor. Yapacağım, gideceğim anlamıdır. Yine aynı şekilde biz fiili mastarlı haliyle alıyoruz. Ecek, acak ekliyoruz. Türkçe'de bir de ek olarak fiillere getiriyoruz. Bu fiili o zamanda gelecekte gerçekleştiren kişi veya kişilerin şahıs eklerini getiriyoruz. Bunu ise Almanca alıyor. Diyor ki ich werde lernen, öğreneceğim. Sie wird kommen, o gelecek şeklinde yorumluyor. Peki buradaki werde ve wird ne oluyor? İşte bu bizim Almanca'da bir de gördüğümüz modal verb'deki yardımcı fiil. Bakın modal verb'in aynısı gelecek zaman ve şimdiki zamandaki modal verb nasıl kullanılıyorsa birebir aynısı. Olumluda, olumsuzda, soru cümlesinde. Aynı şekilde kullanıyor. Dikkat edin fiilimize lernen, kommen. Mastarlı infinitif haliyle kullanıyor. Çekimi kim yapıyor? Werden yapıyor. Yani bu arkadaşa biz ne diyoruz? Yardımcı fiil.
Önce özneyi getiriyor. Doğrudur. Sonra yardımcı fiili getiriyor. Yani werden'i. Hatırlayın burada ne vardı normalde? Modal verb'ler vardı. Hatırlayın können'ler, müssen'ler vardı, sollen'lar vardı. Sonra diğer bütün öğeleri diziyorduk. En sona da fiilin mastarlı halini katıyorduk modal verb'te. Aynısı. Werden gelecek zamandaki ecek acağı veriyor. Eceğim, acağım gibi. Ich werde, du wirst, er sie es wird. Üç tekil zamanda da zaten çekimi gördük. Çoğul zamanlarda da çekimler hiçbir zaman yardımcı fiillerde değişmiyordu. Neydi? Wir ve sie aynı oluyordu ve bunlar fiilin infinitifli yalın haliyle aynı oluyordu demiştik. Werden, werden olarak kalmaya devam ediyor. Ihr ise ne demiştik? Mastar çıktıktan sonra, en çıktıktan sonra geriye kalana t eklemekti. Werd fiilinin sonu neyle bitiyor? D. Bir fiilin kökü son harfi D ve T ile bitince T geldiğinde araya ne giriyordu? E. Werdet. Ich werde, du wirst, er sie es wird, wir werden, ihr werdet, sie sie werden. Tekrar ediyorum, çekime dikkat. Önce özne, modal verb'de de aynısıydı. Sonra yardımcı fiilim werden. Öznenin yanında olduğu için çekime uğrayacak olan kısımdı. Modal verb'lerde ne vardı? Modal verb gelip çekime uğruyordu. Daha sonra bütün öğeleri diziyordum. Yine aynı şekilde bütün öğeleri dizdim. Cümlenin sonunda hem olumlu hem olumsuz hem de soru cümlesinde istisnasız her zaman en sonda fiilin mastarlı hali bulunuyor. Bu yana İngiliz Almanca'da infinitif hali deniliyor. Şimdiki zaman ile beraber kullanıyor demiştik. Şimdi aslında bu bütün dillerde var. Türkçeden bahsedelim. Türkçe'de de şimdiki zaman gelecek zaman anlamı veriyor. Biz buna zaman kayması diyoruz. Ama bunu yaparken en önemli noktamız zaman zarfını kullanmamız. Eğer ki ben zaman zarfını kullanmazsam, yani yarın, iki gün sonra, üç yıl sonra gibi zaman zarfını kullanmazsam şimdiki zaman olacak veya geniş zaman olacak. Hatırlayın, şimdiki zaman ve geniş zaman konusunu size anlattığımda ne demiştim? Bu arkadaş demiştim. İkisi de aynı anlama gelir. Geniş zamanda, şimdiki zamanda aynı yapıda kullandığı için sizin bu zaman farkını anlamanız kullanılacak zaman zarfıyla veya cümlenin öncesi ve sonrasıyla alakalıdır. Tek başına olan bir cümlede ise mutlaka ama mutlaka zaman zarfını kullanmak zorundadır demiştim. Böylece şimdiki zaman mı, gelecek zaman mı, geniş zaman mı olduğu belli oldu. Örneğin, Ich fahre morgen nach Berlin. Ich fahre morgen nach Berlin. Ben Berlin'e gidiyorum. Ne zaman? Yarın. Şimdiki zaman kalıbı kullanıldı. Geniş zaman kalıbı kullanıldı. Ama morgen getirekten şimdiki zamanda zaman kay kayması yaparaktan gelecek zamandan haber verdi. Aynı cümleyi alıyorum, future yapıyorum. Ich werde Morgen nach Berlin fahren. Yarın Berlin'e gideceğim. Yarın Berlin'e gidiyorum. İkisi de gelecek zamandan ifade ediyor. İkisi de aynı şeyi taşıyor. Peki werden'in buradaki önemi ne o zaman? Sadece werden gelecek zaman diye bir ek var, onu kullandım. Bir nevi vurgu yaptım. Bir sonraki ich gehe morgen ins Kino. Yarın sinemaya gidiyorum. Ich gehe morgen ins Kino. Ich werde morgen ins Kino gehen. Yarın sinemaya gideceğim. Yarın sinemaya gidiyorum. Birindeyken yarını kullanmasam da olur. Sinemaya gideceğim. Gelecek zamanı sağlıyor. Diğerinde mutlaka ama mutlaka zaman zarfını kullanmam lazım. Ich gehe ins Kino, sinemaya gidiyorum, sinemaya giderim gibi anlaşılıyor. Eğer morgen getirmezsem gelecek zamanı vermiyor. İkisi arasındaki ince fark budur. Olumlu cümlede ne yapıyoruz? Modal verb'lerden hatırlayın. Önce özne, sonra modal verb, sonra tekamülü, sonra fiilin infinitif hali. Ce- gelecek zamandan bahsediyoruz. Önce özne, gelecek zaman ekimi çekimi, sonra tekamülü, sonra fiilin infinitif hali. Ich werde Deutsch lernen. Almanca öğreneceğim. Du wirst morgen kommen. Yarın geleceksin. Er wird Arzt sein. O erkek doktor olacak. O erkek şey doktor olacak. Wir werden ein Haus kaufen. Bir ev alacağız. Ihr werdet arbeiten. Çalışacaksınız. Sie werden pünktlich sein. Zamanında olacaklar. Fiillere dikkat, hep cümlenin sonunda nasıl? Infinitif yalın hali. Özneler başta, werden fiili hep öznelere göre çekimlenmiş. Olumsuz yaparken bu bir yardımcı fiil olduğu için, bakın fiil olduğu için nicht kalıbı devreye giriyor. Ich werde nicht Deutsch lernen. Almanca öğrenmeyeceğim. Ich werde Deutsch lernen. Almanca öğreneceğim. Ich werde nicht Deutsch lernen. Almanca öğrenmeyeceğim. Du wirst morgen kommen. Yarın geleceksin. Du wirst morgen nicht kommen. Yarın gelmeyeceksin. Neden nicht buraya geldi? Çünkü normalde cümlenin sonuna gelmesi gerekiyordu. Ama kural gereği cümlenin sonunda ne olması gerekiyor? Infinitif. Bu yüzden en fazla onun önüne geliyor. Aynı modal verb'de de bu olmuştu. Er wird nicht Arzt sein. O doktor olmayacak. Er wird Arzt sein. O doktor olacak. Soru cümlesinde ne yapıyorduk? İkinci sıradaki başa gelince soru oluyordu. Aynısı. Du wirst morgen kommen. Yarın geleceksin. Wirst du morgen kommen? Yarın gelecek misin? Er wird Deutsch lernen. O Almanca öğrenecek. Wird er Deutsch lernen? O Almanca öğrenecek mi? Wir werden pünktlich sein. Zamanında olacağız. Werden wir pünktlich sein? Zamanında olacak mıyız? Aynı mantık devam ediyor. Geldik. Future present. Future present. Yani hem gelecek zaman hem de zaman, şimdiki zamanı kullanıyoruz. Tekrar ediyorum. Şimdiki zamanın gelecek zaman olabileceği tek nokta kullanılacak olan zaman zarfıdır. Ich werde morgen Deutsch lernen. Yarın Almanca öğreneceğim. Ich lerne morgen Deutsch. Yarın Almanca öğreniyorum.
Ich werde heute nicht arbeiten. Bugün çalışmayacağım. Ich arbeite heute nicht. Bugün çalışmıyorum. Wirst du morgen kommen? Yarın gelecek misin? Kommst du morgen? Yarın geliyor musun? Dikkat edin, geniş şimdiki zamanların hepsinde zaman zarfını kullanıyoruz. Morgen, übermorgen, nächstes Jahr gibi geleceğe ait olan zamanları kullanıyoruz. Peki kaldırırsak ne olur? Bakın kaldırırsak gitti. Ich arbeite nicht. Çalışmıyorum. Çalışmam anlamına geliyor. Kommst du morgen? Yarın geliyor musun? Kommst du? Gelir misin? Geliyor musun? Gelecek zaman vermiyor. Şimdiki zaman veya geniş zaman veriyor.